Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen 3116 yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız artıyor. Hastane yükümüz ve sağlık çalışanlarımızın omuzundaki yük artıyor. Mevcut hasta yükünü taşınabilir seviyede tutmak için tedbirlere uymak zorundayız. Birlik olup mücadeleye güç verin. 14 Kasım 2020. Bugünkü test sayısı 150.141. Bugünkü hasta sayısı 3116. Bugünkü vefat sayısı 92. Bugünkü iyileşen hasta sayısı 2298. Toplam test sayısı 16 milyon 13.974. Toplam hasta sayısı 411.055. Toplam vefat sayısı 11.418. Ağır hasta sayısı 3423. İyileşen hasta sayısı 351.102. Bu hafta hastalardaki zatürre oranı %4.2. Yatak doluluk oranı %53.5. Yetişkin yoğun bakım doluluk oranı %69.9. Ventülatör doluluk oranı %34.9. Ortalama filyasyon tespit süresi 12 saat. Filyasyon oranı %99.7.